Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte PES oynuyoruz. Evet arkadaşlar, az önce abim top açtı, Donnarumma çıktı. Abi sen 719 derece ne ara yaptın ya, ben de yapamıyorum. Abi herkes yukarıya bakıyor, herkes. Scholes, Mario, Mbappe, Ronaldo, De Bruyne.
I tend to change my hair too much. It has become my new religion.
Evet abi, ayarlardan uzatmaları açayım mı?
My friend, she keeps on warning much.
Ha? Abi uzatmalardan açayım mı?
Ne aç aç.
On top of that, it's true I see
Son anda açtım, yemin ederim ki.
people never recognize me.
Evet.
On top of that, she's right, I see.
Aha Donnarumma çıktı ha sana.
Ain't got no style.
Gol yiyemezsin artık.
I'm nobody. I'm nobody.
Sevmezsen smaçları tekrar alırsın hacı.
I'm nobody. Nobody. I'm nobody. I'm nobody.
İnşallah bu müzikten telif yemem. Değil mi abi?
I'm nobody. I'm nobody.
Oo, telefonum ateş olmuş lan. Ve Şükrü Saracoğlu Stadyumundayız. Rakip kim? Beşiktaş. Ve o Paul Pogba var. Abi ne oluyor? Abi cezalı mı? Oyuncu silmeli mi?
Devam devam.
Kimi silerim? Kimi sileceğim? Bingo bingo. Bingo bingo bingo. Takımı karıştıracağım. O zaman golümü atarım hacı ben. O zaman golümü atarım. Gördüm Mbappe. Hadi lan oradan. Pique de kimmiş ya. Abi Paul Pogba'yı forvette mi oynatıyorsun sen? Hı, iyi. Hadi lan oradan. Ha, abi Pogba'yı sen forvette oynatıyorsun. Abi senin Aubameyang'ın nerede? Aa.
Düşünsene böyle. Düşünsene işte.
Aubameyang'ın yok ha senin.
Ya oğlum oradan niye kim ya?
Ne oldu?
Abi diğeri niye çıktı ya? Tamam tamam bırak ya, tamam tamam gir gir. Tamam tamam. Abi ne yapıyorsun? Ya tamam ya. Gelme bir yere.
Aslan.
Çık çık. Kaleci Donnarumma. Bana çıkmadı. Herkese çıkıyor ama bana çıkmadı. Donnarumma bağlı. 2019 senesinde bağlıydı. Adamı bana çok çıktırdı. Her takımda arkadaşlar Donnarumma vardı. Bana çok çektirdi. Hadi be. Evet, rahat olalım arkadaşlar çünkü abim olamayacak. Rahat oynayabiliriz. Kalecisi kötü. Eğer şey olsaydı Schmeichel yerdi. Evet.
Bugün kaç yapacak?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hala 1-0 gösteremedim size. Duraklatmış video kendisini. Bazen elim çarpıyor, bazen kendisi duraklatıyor. Oha, anasını be. Lan. Lan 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 lan. Gördüm. Şöyle biraz top çevirelim. Yani Lionel Messi bu adam neyin nesi? La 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 karıştı. Ellerim birbirine dolaştı.
Ay. Ay ay. Ne oluyor lan? Abi telefon işlemiyor. Abi. Abi telefon işlemiyor. Oha! Oha! Telefon işlemedi. Anasını ya. Hocam yemin ederim ki iyi telefon kendine dönüp. Şöyle baktıran topla. Ronaldo sıç anasını. Hadi Ronaldo ölü yaprak vuruşu kanka. Kanka ölü yaprak vuruşu. Olabilir. Hadi lan oradan. Alırız. Hadi be. Şurayı dedim.
Ya git ya. Ayağımda top ya.
Abi kaleci nasıl? Ama.
Oyuncuyu sileceğim.
Arkadaşlar bingo yapalım mı? Lionel Messi. Bak Kante Bonucci alacak bak. Bak. Abi yarın Bonucci de geliyor abi.
Ne la?
Yarın Bonucci de geliyor.
Allah Allah. La bir sus oyunu bırak lan.
Yarın Ronaldo da geliyor. Anam. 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 Abi girme sen Martinez'i sok kanka. Kante Bonucci aldı.
Giden kollar açık.
Açık.
9 önce.
Ha?
9. Zaten bir maç hemen 9 dakika. Olamaz. <laughs> Aldık. Aldık, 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 aldık. Abi nereye gidiyorsun? Almaya mı? Oo. Gol. Hadi lan Allah. Donnarumma. En sevdiğim kişi Donnarumma. Ama son ilk 11'im için. Atamadı. Atamadı.
Benim yok vallahi adam yapamam.
Oh. Hadi. Hocam bitir. Hoca bitir. Abi penaltılara gidecek. Abi cezalı mı? OYUNCU silme mi?
Evet.
Kimi sileceğim ben?
Benim gibi, hayvan gibi ayağı var adamın.
<laughs> Yo. Ronaldo'yu sileyim.
Hı?
Tamam ikinci.
Kadrodaki mi?
Aa, yo. İkinci Ronaldo'yu.
Kadrodakini siliyor. Sen sil.
İkinci acı. Şeyi sileyim. Onun yerine Kante olmaz. Hata yaptı. Abi Donnarumma nasıl?
Yok ya.
Hata. Hata. Hata.
Ne yaptı?
Allah.
Ah, ben de dalga geçme. Deyince atak attım, millet çıkınca sonra, tamam mı?
Lan zaman geçiyor lan.
Zaman geçti. Sen kimi siliyorsun, bana onu söyle.
Kimi mi?
Evet.
Bingo. Bingo.
Mingosuna mingosuna.
Hacı bingo. Bingo. Bingo.
Mingosuna mingosuna.
Hacı bingo. Takımı karıştıracağım, sen bir şey diyeceğim.
Yok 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 yok.
Forvet, sol kanat, sağ kanat. Orada kim varsa onu sileceğim.
Yok yok olmaz.
Fazla böyle bak o değil de cıvıtıyor yani.
Tamam lan, Ronaldo'yu siliyorum.
Kadrodakini ama.
Tamam.
Kadrodakini.
Tamam.
Tamam. Kadrodakini.
Tamam.
99.
Tamam. Tamam.
Uygulamadan görüntü yap.
Kendi yüzümü mü?
Hayır. Kadroyu göster.
Zaten gösteriyor. Tamam sen git. Ben arkadaşları göstereceğim.
Hayır. Hayır. Hayır, ben görmek istiyorum.
Tamam ya.
Enes cıvıtıyorsun.
Ya abi tamam.
Ben de göreceğim. 99 yazacak orada.
Siliyorum ya. Siliyorum ya. Nerede? Aha.
Ha.
Elveda Ronaldo. <laughs> Hayır. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Kendine dikkat.